Dört haham. Bir gece dört haham bir melek tarafından ziyaret edilmiş. Uyandırılıp yedinci göğün yedinci katındaki yedinci kubbeye götürülmüş. Orada kutsal Ezekiel çarkını seyretmişler. Gökten yeryüzüne inerlerken yolun bir noktasında böylesine bir ihtişama tanık olan hahamlardan biri aklını kaybetmiş. Öldüğü güne kadar ağzından köpükler saçarak dolaşıp durmuş. İkinci haham son derece sinikmiş. Ezekiel'in çarkını sadece düşünde gördüm o kadar. Aslında bir şey olmadı demiş. Üçüncü haham gördüklerini tekrar tekrar kafasında canlandırmış. Çünkü tamamen saplantı haline gelmiş. Okuyup durmuş. Bütün bunların nasıl yapıldığını ve amacının ne olduğunu düşünmekten kendini alamamış. Ve böylece yolundan sapmış, inancına ihanet etmiş. Bir şair olan dördüncü haham eline bir kağıt kalem alıp pencerenin kenarına oturmuş. Akşam kumrusuna, beşiğindeki kızına, yeryüzündeki bütün yıldızlara övgüler yağdırarak şarkı üstüne şarkı yazmış. Geçmiştekinden çok daha iyi bir hayat yaşıyormuş artık. Göğün yedinci katındaki yedinci kubbede kim ne gördü bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki özlerin bulunduğu dünya ile kurulan temas, insanların işittikleri olağan şeylerin ötesinde bir şeyler bilmemizi sağlar ve bizi aynı zamanda bir genişleme ve azamet hissiyle doldurur. Bilenin sahici temeliyle temas etmemiz, en derinlerdeki bütünsel doğamızdan tepki vermemize ve ona göre hareket etmemize yol açar. Öykü şunu önerir. Derin bilinç dışını yaşantılamanın en iyi yolu ne çok fazla büyülenme ne de çok az büyülenmedir. Ne çok fazla huşu içinde ne de çok fazla sinizm hissetmektir. Bu yaşantı cesaret ister. Evet ama ihtiyatsızlık değil. Jung muhteşem denemesi Aşkın İşlev'de benliğin peşinden giden bazı kişilerin Tanrı ya da benlik yaşantısını aşırı estetize edeceği, bazılarının bunu değersizleştirirken bazılarının ise aşırı değer vereceği ve hazır olmayan bazılarının ise bundan incineceği uyarısında bulunur. Ama bazıları her şeye karşın Jung'un ahlaki yükümlülük dediği şeyi yaşatmanın ve vahşi benliğe inerken ya da çıkarken öğrendiklerini yaşatma ve ifade etmenin yollarını bulmasını bilir. İster psişik Elysian kırlarında, isterse ölüm adalarında, psişenin kemik çöllerinde, dağın yüzünde, deniz kayalıklarında, bereketli yer altında, Lakoesabe'nin üzerimize üflediği, bizi değiştirdiği her yerde bulunsun, onun sözünü ettiği ahlaki yükümlülük, algıladıklarımızı yaşamak demektir. Üzerimize düşen bize üflediğini göstermektir. Onu sergilemek, ilan etmek, şarkısını söylemek, bedenden, düşlerden ve her türlü yolculuktan gelen ani bilgiler yoluyla aldıklarımızı yukarı dünyaya yaşatmaktır.
La Loba, ölülerin hayata döndürüldüğü dünya, dünya mitleriyle paralellikler taşır. Mısır mitlerinde Isis, kötü erkek kardeşi Set tarafından her gece parçalanan ölmüş erkek kardeşi Osiris için bu hizmeti görür. Isis her gece alacakaranlıktan şafağa kadar uğraşarak sabah sökmeden önce erkek kardeşinin parçalarını bir araya getirmeye çalışır. Yoksa güneş doğmayacaktır. İsa ölümünün üzerinden korkacak kadar süre geçmiş olan Lazarus'u ayağa kaldırmıştı. Demeter soluk benizli kızı Persefone'yi yılda bir kez ölüler ülkesinden çıkarır. La Loba da kemikler üstüne şarkı söyler. Kadınlar olarak kendimizin ölü ve parçalanmış kısımlarımızı geri çağırmak, hayatın kendisinin ölü ve parçalanmış kısımlarını geri çağırmak bizim meditasyon pratiğimizdir. Ölmüş olandan yeniden bir şey yaratan her zaman için iki taraflı bir arketiptir. Yaratıcı anne her zaman ölüm annedir ve bunun tersi de geçerlidir. Bu ikili doğa ya da ikili görev nedeniyle bizi bekleyen en önemli iş, çevremizde ve içimizde neyin yaşaması, neyin ölmesi gerektiğini anlamayı öğrenmektir. Yapmamız gereken ikisinin de zamanlamasını kavramak, ölmesi gerekenlere ölmeleri için, yaşaması gerekenlere yaşamaları için izin vermektir. Kadınlar için El Rio Abajo Rio, kemik kadının yuva kurduğu yer içinde de dünyanın fidanları, kök kütükleri, tohumluk buğdayları ile ilgili doğrudan bilgiler taşır. Meksika'da kadınların La Luz de la Vida'yı, yani hayatın ışı, ışığını taşıdığı söylenir. Bu ışık kadının kalbinde ya da gözlerinin arkasında değil, doğumundan bile önce bütün tohum deposunun yerleştiği en los ovariolarındadır, yani yumurtalıklarındadır. Doğurganlıkla ilgili daha derin fikirleri ve tohumun doğasını araştıran erkekler söz konusuysa bu imge kıllı torbadır. Yani los cojones, yani taşaklardır. Bu vahşi kadına yakın olmakla kazanılacak bilgidir. La Loba şarkı söylediği zaman Los Ovarialarının bilgisiyle bedeninin zihninin derinliklerinden, ruhunun derinliklerinden gelen bir bilgiyle söyler şarkısını. Tohum ve kemik simgeleri çok benzerdir. Kök kütüğüne, temel olana özgün kısma sahip olunursa, eğer tohumluk buğday varsa herhangi bir hasar onarılabilir. Yıkımlar yeniden düzeltilebilir. Tarlalar dinlendirilebilir. Sert tohumlar yumuşaması için açılıp serpilmesine yardımcı olmak için ıslanabilir. Tohuma sahip olmak, hayatın anahtarına sahip olmak demektir. Tohumun döngüleriyle birlikte olmak, hayatla dans etmek, ölümle dans etmek, tekrar hayata doğru dans etmek demektir.
Bu en kadim ve ilksel biçimiyle hayat ve ölüm anasını somutlaştırır. Bu değişmez döngülerle dönüp durduğundan ona hayat ölüm, hayat anası deniyor. Bir şey kaybolduğunda başvurulması, konuşulması ve kulak verilmesi gereken odur. Onun psişik öğütlerini pratiğe dökmek bazen zor ya da zahmetli olsa da her zaman dönüştürücü ve onarıcıdır. Demek ki bir şey kaybolduğunda her zaman o ücra pelviste yaşayan yaşlı kadına gitmeliyiz. O orada yaratıcı ateşin yarı içinde, yarı dışında bir şekilde hayatını sürdürür. Burası kadınların yaşaması için mükemmel bir yerdir. Doğurgan huevoların, kadınların yumurtalarının dişilik tohumlarının hemen yanındadır. Orada en zayıf fikirlerle en güçlü fikirler onları ortaya sermemiz için düşünce ve eylemlerimizi bekler. Yaşlı kadını iki milyon yaşında kusursuz bir kadın olarak hayal edin. O yerin hem altında hem de en tepesinde yaşayan özgün vahşi kadındır. İçimizde, dışımızda, her yanımızda yaşar. Onunla çevriliyizdir. Çöller, ormanlar ve evlerimizin altındaki yer iki milyon küsur yaşındadır. Kadınların toprağı kazmaktan böylesine derinden hoşlandıklarını görmek beni hep etkilemiştir. İlkbahar için çiçek soğanları ekerler. Kararmış parmaklarını çamurlu toprağa sokarak keskin, kokulu domates fideleri ekerler. İki milyon yaşındaki kadına doğru kazdıklarını düşünürüm. Onun ayak parmaklarını ve pençelerini ararlar. Onun kendileri için bir armağan olmasını isterler. Çünkü onunlayken kendilerini bir bütünün parçası gibi ve huzur içinde hissederler. O olmadığında kendilerini rahatsız hissederler. Bunca yıl boyunca benimle görüşmeye gelen pek çok kadın ilk oturuma şuna benzer sözlerle başlamıştır. Şey, kendimi kötü hissetmiyorum ama iyi de hissetmiyorum. Bunun çok esrarengiz bir durum olmadığı kanısındayım. Bunun yeterince çamur olmamasından kaynaklandığını biliyoruz. Tedavi, Laloba. iki milyon yaşındaki kadını bulun. O kadınlara ait ölmüş ve ölmekte olan şeylerin bakıcısıdır. Yaşayan ile ölü arasındaki yoldur. Kemikler üstüne yaratış ilahileri söyler. Yaşlı kadın, vahşi kadın, La Voz Mitologica'dır. O geçmişi ve kadim tarihimizi bilen ve onu öyküler şeklinde bizim için kaydedip saklayan mitsel sestir. Kimi zaman onu düşün, düşümüzde bedensiz ama güzel bir ses olarak görürüz. Cadı bakire olarak bize sararıp solmanın değil, pörsümüş olmanın ne demek olduğunu gösterir. Bebekler içgüdüsel olarak kurumuş ve pörsümüş bir halde doğarlar. Neyin doğru olduğunu, bu konuda ne yapılacağını ta kemiklerinde bilirler. Doğuştan gelen bir yetenektir bu. Eğer kadın bu gençken yaşlı, yaşlıyken genç olma yeteneğine güvenirse, sırada ne olduğunu her zaman bilecektir.
Bu yeteneğini kaybetmiş olsa bile amaca yönelik bazı psişik çalışmalarla onu geri kazanabilir. La Loba çöldeki yaşlı kemik koleksiyoncusudur. Arketipsel simgecilikte kemikler tahrip edilemez gücü temsil eder. Kolaylıkla kendilerini teslim etmezler. Yapıları gereği yanmaları zor, ezilip toz haline getirilmeleri neredeyse olanaksızdır. Mit ve öykülerde tahrip edilemez ruh tinini temsil ederler. Ruh tininin yararlanılabileceğini, hatta sakatlanabileceğini ama onu öldürmenin neredeyse imkansız olduğunu biliyoruz. Ruhu çökertebilir ve eğebilirsiniz. İncitip derin yara izleri oluşturabilirsiniz. Üzerinde hastalık lekeleri, korku ürünü yanık işaretleri bırakabilirsiniz. Ama o ölmez. Çünkü alt dünyadaki La Loba tarafından korunur. O kemikleri hem bulur hem de yaşatır. Kemikler ete acı verecek kadar sert ve delip geçecek kadar keskindir. Eski kemikler bir ipe dizilirse cam gibi çınlar. Yaşayanların kemikleri canlıdır ve kendi çaplarında yaratma gücüne sahiptir. Sürekli yenilenirler. Canlı bir kemiğin üstünde garip bir yumuşaklığa sahip bir deri vardır. Kendini tamir edecek bazı güçleri olduğu görünmektedir. Kurumuş bir kemik bile küçük canlı yaratıkların yuvası olur. Bu öyküdeki kurt kemikleri vahşi benliğin tahrip edilemez yönünü, içgüdüsel doğayı, kendini özgürlüğe adayan kreaturayı ve ölmüş ya da had safhada uygarlaştırıcı bir kültürün meşakkat ve dayatmalarını asla kabul etmeyecek olan, bozulmamış olanı temsil eder. Bu öyküdeki metaforlar bir kadını içgüdüsel vahşi duyumlarına tam olarak kavuşturmaya dönük bütün süreci örneklemektedir. Kemikleri toplayan yaşlı içimizdedir. Bu vahşi benliğin ruhsal kemikleri içimizdedir. Bir zamanlar olduğumuz yaratık gibi tekrar ete kemiğe bürünme potansiyeli içimizdedir. Kendimizi ve dünyamızı değiştirecek kemikler de içimizdedir. Soluk içimizdedir. Doğrularımız ve özlemlerimiz de. Bunlar hep birlikte bir şarkıyı meydana getirir. Söyleme arzusuyla yandığımız yaratılış ilahisini. Bundan gözlerimizin önüne kadar inmiş saçlarla ya da kirpas içinde kıvrılmış tırnaklı pençelerle dolaşmalıyız sonucuna varılmamalıdır. Evet, insan olarak kalmaya devam ederiz. Ama insan kadının içinde hayvani içgüdüsel benlik vardır. Romantik bir çizgi roman karakteri değildir bu. Gerçek dişleri, sahici bir hırlayışı, büyük bir cömertliği, eşsiz bir işitme duyusu, keskin pençeleri, cömert ve kürklü göğüsleri vardır. Bu benlik hareket etmekte, konuşmakta, öfkelenmekte ve yaratmakta özgürleşmiş olmalıdır. Bu benlik dayanıklıdır, esnektir ve yüksek bir sezgi gücüne sahiptir. Doğum ve ölümle ilgili tinsel yaklaşımlarda son derece bilgili bir benliktir.
İçinizdeki yaşlı bugün de kemikler topluyor. Yeniden yarattığı şey nedir? O ruhsal benliktir. Ruh evinin inşacısıdır. El Elohe Mano o eliyle ruhu yeniden ve yeniden yaratır. Sizin için ne yaratmaktadır? Dünyaların en iyisinde bile ruhun zaman zaman tazelenmeye ihtiyacı vardır. Tıpkı burada, yani güneybatıdaki kerpiç evler gibi biraz dökülmeye, biraz soyulmaya, biraz yıkanıp arınmaya gereksinim duyar. Ayağında yatak odası terlikleriyle yaşlı ve tombul bir kadının evinin duvarlarına sulu balçık vurduğuna her zaman şahit olabilirsiniz. Samanla suyu ve toprağı karıştırıp duvarı sıvayarak tekrar güzel görünmesini sağlar. O olmasa ev şeklini kaybedecektir. O olmasa sıkı bir yağmurdan sonra yerle bir olup bir yığına dönüşecektir. O ruhun koruyucusudur. O olmasa şeklimizi kaybederiz. Ona giden açık bir ikmal hattı yoksa insanın ruhsuz olduğu ya da lanetli bir ruha sahip olduğu söylenir. O ruh evine şekil verir ve elleriyle daha çok ev yapar. Eski bir önlük giymiştir. Elbisesinin önü arkasına göre daha uzundur. Pışpışlayandır. Ruh yapıcı, kurt yetiştirici, vahşi şeylerin koruyucusudur. Bu yüzden size sevgiyle diyeceğim ki ister kara kurt olun, ister kuzey bozkurdu ya da güney alı veya arktik beyazı, imgesel açıdan özünde içgüdüsel bir kreaturasınız. Bazıları uslu durmanızı ve neşe içinde bütün eşyaların ya da selamlamak amacıyla herkesin üzerine tırmanmamanızı tercih etse de siz yine de bildiğinizi yapın. Bazıları korku ya da iğrenmeyle sizden uzak duracaktır. Ancak sevgiliniz eğer sizin için doğru sevgiliyse bu yeni yönünüzü sevecektir. Bazı kişiler ne olduğunu anlamak için her şeyi koklamanızdan hoşlanmayacaktır. Ve Tanrı bilir ayaklarınızı havaya dikip sırt üstü yatmanızdan da hoşlanmayacaktır. Kötü kız, kötü kurt, kötü köpek. Doğru mu? Yanlış. Devam edin, tadını çıkarın. İnsanlar psişik hizayı bulmak için meditasyon yapar. İnsanların psikoterapi ve analiz yapmalarının nedeni budur. İnsanların düşlerini analiz etmelerinin ve sanatla uğraşmalarının nedeni budur. Bazılarının tarot kartlarına bakmasının, I Ching'e başvurmasının, dans etmesinin, davul çalmasının, tiyatro yapmasının, şiir döktürmesinin ve göğe dualar göndermesinin nedeni budur. Yaptığımız her şeyi yapmamızın nedeni budur. Bütün kemikleri bir araya toplama işi budur. Sonra ateşin yanına oturup kemikler üstüne hangi şarkıyı, hangi yaratılış ilahisini, hangi yeniden yaratılış ilahisini söyleyeceğimizi düşünmeliyiz. Ve anlattığımız gerçekler şarkıyı oluşturacaktır. Şarkıya insanın asıl şarkısına karar verene kadar sorulacak kimi yerli yerinde sorular şunlardır. Ruh sesime ne oldu? Hayatımın gömülmüş kemikleri nerededir? İçgüdüsel benlikle ilişkim ne durumdadır? En son ne zaman özgürce konuşmuştum?
Hayatı tekrar nasıl canlı kılarım? La Loba nereye gitti? Yaşlı kadın kemikler üstüne şarkı söyler ve o şarkı söyledikçe kemikler ete bürünür. Biz de bulduğumuz kemiklerin üstüne ruh döktükçe oluşuruz. Özlemlerimizi ve hayal kırıklıklarımızı gençken olmaya alıştığımız şeylerin, geçmiş yüzyıllarda bilmeye alıştığımız şeylerin kemikleri üstüne ve gelecekte hissettiğimiz diriliş üstüne döktükçe dört ayak üstünde sağlamca dururuz. Ruh döktükçe yeniden canlanırız. Zayıf bir çözelti, eriyen narin bir şey olmaktan çıkarız. Hayır, dönüşümün oluş evresindeyizdir artık. Kuru kemikler gibi biz de çoğunlukla çölden yola çıkarız. Kendimizi dışlanmış, yabancılaşmış hissederiz. Bir kaktüs ağacıyla bile bağlantımız yoktur. Eskiler çölün kutsal vahyin çıkış yeri olduğunu söylerdi. Ama kadınlar için çölde bundan çok daha fazlası vardır. Çöl hayatın çok yoğunlaştığı bir yerdir. Canlıların kökleri son su tanesine bile tutunur. Ve çiçekler sadece sabahları erkenden ve öğleden sonraları da geç saatlerde görünerek bu nemi biriktirir. Çölde hayat küçük ama muhteşemdir ve olan bitenlerin çoğu yer altında süre gider. Birçok kadının hayatı da buna benzer. Çöl bir orman ya da jungle gibi bereketli, sağlıklı değildir. Hayat şekilleri bakımından çok yoğun ve gizemlidir. Birçoğumuz çöl hayatı yaşadık. Yüzeyde çok küçük, yerin altındaysa muazzam. La Loba bize bu tür psişik bir dağılımdan ortaya çıkabilecek değerli şeyleri gösterir. Bir kadının psişesinin yolu, kulağına gelen tınılar ya da geçmişte maruz kaldığı zulümler veya yer üstünde daha geniş bir hayat yaşamasına izin verilmemiş olması yüzünden çöle düşmüş olabilir. Bu durumda kadın çoğunlukla üzerinde parlak kırmızı çiçeğiyle bir kaktüs dışında beş yüz kilometre karelik bir alanda başka bir şeyin bulunmadığı bomboş bir yerde yaşadığını hisseder. Ama beş yüz birinci kilometreye giden kadınlar için orada daha fazlası vardır. Küçük, güzel bir ev, eski bir ev orada sizi beklemektedir. Bazı kadınlar psişik çölde bulunmak istemez. Onun boşluğundan, verimsizliğinden nefret ederler. Külüstür bir araba bulup psişenin ışıltı düşsel kentine doğru yola düşmeye, sarsıla sarsıla yol almaya çalışırlar. Ama hayal kırıklığı yaşarlar. Çünkü bereketli ve vahşi olan orada değildir. O, tin dünyasındadır. Dünyalar arasındaki dünya, Rio Abajo Rio'da, nehrin altındaki nehirdedir. Akılsızlık etmeyin. Geri dönüp o kırmızı çiçeğin altında durun ve o son zahmetli kilometreyi kat edin. İlerleyin ve eski, yıpranmış kapıya vurun. Mağaraya tırmanın. Bir düşün penceresinden sürünerek girin. Çölü elekten geçirin ve bulduklarınıza bakın. Yapmanız gereken tek şey bu. Psikanalitik öğüt mü istiyorsunuz? Gidin kemik toplayın.